Aracına bindi, ilk işi sigara yakmak oldu ama çakmağı çaktığı an araç infilak etti. Trabzon'da bir tüp bayisinde çalışan 34 yaşındaki Mehmet Genç sabah işe gitmek için evden çıktı. Bindiği aracın içinde 6 adet tüp vardı. Genç adam daha aracı çalıştırmadan sigara içmek istedi. Çıkardığı bir sigarayı ağzına götürdü ve çakmağı çaktı. Tüplerden sızan ve araç içerisinde biriken gaz bomba gibi patladı. Araç bir anda enkaza dönerken Mehmet Genç neye uğradığını şaşırdı. Sıkışan kapı açılmayınca kendini güçlükle dışarı attı. Saçları diken diken oldu. Yüzü gözü is içinde kaldı. Aslında böylesi bir patlamayı oldukça ucuz atlattı. Yaralı sürücü mahallelilerin çağırdığı sağlık ekiplerince hemen hastaneye kaldırıldı. Patlamada 3 evin camları kırılırken park halindeki bir araçta hasar gördü.